Beni mi dinliyordun?
Yo, hayır tabii ama...
Ama eski patronumla ne konuştuğumu merak ettim.
Tamam, saklayacak değilim. Yani yardıma ihtiyacım var dedin. Seni yarı yolda bırakacak da değilim. Kimsin, nesin, necisin hiç bilmiyorum.
Ve nefret ettiğim bitirim tiplere de çok benziyorum.
Beni hayal kırıklığına uğratma olur mu Cihan? Yani insanlara yardım edebilmek kadar onlara güvenebilmek de önemli benim için. Tamam, belki babamın günahlarının bedelini ödemeye çalışıyorum ama... insanlara yardım edebilmek kendimi iyi hissettiren tek şey. Bunu elimden alma olur mu?
Ben sadece işimi yapmaya çalışıyorum.
Tamam, yapalım o zaman. Bak şu an resmen mesaiden kaytarıyoruz. Daha sabahlayacağız, hadi. Şunu tutabilir misin?
Tabii.
Sıkı tut. Neden baktın ki öyle?
Hiç yani bir şey düşünüyordum da.
Neyi?
Söylediklerini. Hani dedin ya insanlara yardım etmek benim için çok önemli diye. Ne oldu?
Şuradan iğneliği uzatabilir misin? Bir şey diyordun.
Evet, e, insanlara yardım etmek benim için de çok önemli.
İnsanlara yardım etmenin senin için önemli olduğunu biliyorum. Orası çok açık. Zor durumda olan birini görünce dayanamadığını biliyorum. Ama senin sorunun başka.
Neymiş sorun?
Açık sözlülükle patavatsızlık arasında ince bir çizgi vardır. Yani o sınırı aşmak istemem. Ama söylemezsem de içimde kalacak. Bak, darılmaca gücenmece yok.
Yo, söyle.
Beni kapkaçtan kurtarırken de, kadıncağıza yardım ederken de niyetinin iyi olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ama bunu yaparken seçtiğin yol doğru mu sence?
Nesi varmış?
Kadını kurtarırken neredeyse adamı öldürüyordun Cihan.
Hı.
Yani bu kaş yaparken göz çıkartmak olmuyor mu biraz? İnsanlara yardım etmeye çalışırken biraz sert bir tarzın var bence.
Sen bu kadar hızlı mı çözdün beni?
Övünmek gibi olmasın ama insan sarrafıyımdır. Yanlış mı tespit?
Her şeyin bir nedeni vardır. Yanlış sandıklarının da. Ben şunları bir atıp geleyim.
Ne demek şimdi bu ya? Yanlış mıyım, doğru mu? Of! Of ya! Ben de bundan korkuyordum.
Ne oldu?
Daha ne olsun? Çizdiğim kalıbı yanlış kestim işte. Kumaşın canını okudum resmen. Ya!
Tam panik yok, çözeriz. Hallederiz.
Ya nasıl halledeceğiz? Baksana! Kumaş rezil oldu resmen. Ben müşteriye rezil olacağım şimdi.
Sakin ol bir.
Nasıl sakin olayım? Benim şimdi bu kalıpları tekrardan çizip tekrardan kesmem gerekiyor. Sabaha kadar bunu yetiştirmemin imkanı yok. O müşteri bizim için çok önemliydi.
Bak sen bu kesme işiyle dikme işini aynı anda yürütemiyorsun, tamam mı? Bırak kesmeleri ben yapayım, sen de git dikişine odaklan.
Sen daha bugün öğrendin kesmeyi. Yani kusura bakma da kesme işinde de çok parlak değilsin.
Tam bırak deneyeyim. Yapamazsan benim beceriksizliğim olur yani. Eğer bu elbise sabaha kadar yetişmezse ben de çıkar giderim. Sen de suçu bana atarsın, müşterinin de gönlünü almış olursun.
Nasıl yani? İşten mi ayrılacaksın?
Hayır. Çünkü yetişecek. En azından kesimler yetişecek ama sen bu şekilde çocuk gibi şikayet etmeye devam edersen hiçbir dikiş tutturamazsın.
Ne yani, espri miydi bu şimdi?
Sen dedin ya, benim tarzım biraz sert.
Hmm. Biliyor musun, biraz ukalasın.
Senin başka çırağın var mı? Yok. O yüzden bırak deneyeyim.
Başka çarem yok gibi.
Tamam, geç.
Suyla kahve karıştırmada çok iyiyimdir. Afiyet olsun. Hem de kafan açılır. Uykumuz da açılır.
Çok teşekkür ediyorum da senin şu elbisenin astarlarını dikmen gerekmiyor muydu?
İnsanlar seni kaba saba bulunca şaşırıyor musun?
Herkes bir şeyler düşünür. Ben herkesi mutlu etmekle uğraşamam.
Hmm. Anladım. Ama bence biraz daha nazik olabilirsin.
Şu anda senin işini yapıyorum diye mi kızıyorsun bana?
Yani ne demek istediğimi bence çok iyi biliyorsun.
Anlaşıldı. Zorunlu mola saati.
Hı hı.
Tamam, madem tarzdır, huydur yatırdık masaya beni konuşuyoruz. Ben de sana o zaman derinlerden bir soru sorayım.
Hı hı.
Ama biraz özel olacak yani cevaplamak istemezsen sen bilirsin.
Bu uzun girişten korkmalı mıyım? Yani çünkü pek tarzın değildi.
Babam öyle bir tip derken tam olarak ne kastettin?
Zor yerden soruyorum diyorsun. Ben hep yatılı okullarda okudum.
Hı.
Moda eğitimimi de İtalya'da aldım. Babamla da öyle çok yakın bir ilişkimiz olmadı hiçbir zaman. Ben en iyi eğitimi alayım diye fedakarlık yapıyor. Uzakta olsam bile buna katlanıyor sanıyordum. Ama durum çok başkaymış. Aslında onun nasıl bir insan olduğunu, ne işler çevirdiğini öğrenmeyeyim diye beni uzakta tutmaya çalışıyormuş. Sonra bir gün hani Kader annem vardı ya, erzak götürdüğümüz.
Hı.
O benim bakıcımdı. Aslında hiç tanımadığım öz annem gibidir. Yani manevi annem aslında. Onun kocası Yakup amca. Bir gün dara düşünce babamdan borç para istemiş. Zamanında ödeyemeyince de babam çakallarından birini salmış üstüne. E, sonra da Yakup amca canına kıymış. Yani senin anlayacağın çok acı bir tecrübeyle öğrendim babamın gerçek yüzünü. Öğrenir öğrenmez de evi terk ettim. O gün bugündür görüşmüyorum onunla. Sonradan öğrendim meğer ne insanların canını yakmışlar. O yüzden babamdan da, onun adamlarından da, ona benzeyen insanlardan da nefret ediyorum ben. Neyse, haklısın, işimizin başına dönelim. Hadi.